Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere kahvaltıya harika bir melemen tarifi veriyorum. Bir melemen yapacağız sizlerle arkadaşlar sabah kahvaltısına. Şöyle dört adet domates büyük yıkadım, kabuğunu soydum ben. Bir başta soğanı soydum, tavamıza koydum. iki adet de biber, sivri biber, dört adet yumurta. Yumurtamız var, malzemelerimizi burada hazırladım. Şimdi soğanımızı doğramıştım biliyorsunuz. Ocağımıza alıyorum. Bir miktar tavaya yağ koymuştum. Evet arkadaşlar, şimdi soğanımızı biraz bu şekilde kavuracağız. Evet, bir iki dakika soğanımızı bu şekilde kavurduk arkadaşlar. Şimdi doğramış olduğumuz biberimizi ilave ettik. bir iki dakikada bu şekilde biberimizi kavuracağız. Evet sevgili izleyenler, domatesimizi, do-, domatesimizi ikiye ayırdık ve bu şekilde ince ince küp küp doğrayacağız. İstediğiniz şekilde de doğrayabilirsiniz. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Yazın e, alkon domates oluyor etli, daha güzel. Onun melemeni daha güzel oluyor. Genellikle ben yazın ondan yapıyorum. Şimdi elimde bu vardı. Bundan gösteriyorum sizlere. Bu şekilde arkadaşlar hepsini doğruyoruz. Evet arkadaşlar, domatesimizin hepsini bu şekilde doğradık. Evet sevgili izleyenler, soğanımız, biberimiz kavruldu. Şimdi domates, domateslerimizi ilave ettik. Bu şekilde ara sıra karıştırarak pişirmeye bırakıyoruz biraz. Biraz piştikten sonra tuzunu da ilave edeceğim. Ağzını kapatacağız. Evet. Yumurtalarımızı da kırıyoruz arkadaşlar. Bazı arkadaşlar diyor, diyorlar biz yumurta kıramıyoruz. Aslında çok basit ve çok kolay. Evet, bunu da karıştıracağız. Evet, yumurtamıza da şöyle bir miktar tuz atıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde de karıştırıyoruz. Çok fazla öldürmeye, öldürmeyelim yumurtamızı da.
Evet, bıraktık. Evet sevgili izleyenler, melemenimiz kaynamaya başladı. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum şöyle üzerine ben. Evet arkadaşlar. Bu şekilde, şu şekilde arada bir karıştırıyoruz. Yaz ayların vazgeçilmezi kahvaltılarda melemen. Evet, bu şekilde pişmeye bırakıyoruz. Ağzını kapatıyorum. Evet sevgili izleyenler, melemenimiz pişmeye hazır, pişti şimdi. Şimdi yumurtamızı döküyoruz. Ben yumurtamızı iki kademeli olarak dökeceğim arkadaşlar. Nasıl diyeceksiniz? Şimdi birazını döktüm. Şöyle bir karıştıracağım. Bütün her yerine yayılsın yumurtamız diye. Bu şekilde gerçekten güzel oluyor. Yumurtasız yer kalmıyor. Ve geride kalan yumurtamı da şu şekilde üzerine döküyorum. Daha güzel bir görünüme sahip oluyoruz melemenimizde. Evet. Çok az bir şekilde şimdi pişireceğiz. Ondan sonra kapatıyoruz. Evet. Melemende yumurtayı çok fazla pişirmesek daha iyi olur. Çünkü kapattığımız zaman zaten pişiyor. Melemenimiz yemeğe hazır sevgili izleyenler. Evet sevgili izleyenler, melemenim, melemenimiz pişti. Yemeğe hazır. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun.